Bir gerekli şeyleri şey olmuş.
Fırat Üniversitesi önemli bir toplantıya ev sahipliği yaptı. Bölge Üniversite Rektörleri toplantısı Elazığ'da Fırat Üniversitesi'nin ev sahipliğinde yapıldı. Toplantıya YÖK Başkanı Profesör Doktor Gökhan Çetinsaya, YÖK üyesi Profesör Doktor Mehmet Emin Yılmaz, Üniversiteler Arası Kurul Genel Sekreteri Profesör Doktor Muhittin Ataman, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ ve bölge üniversite rektörleri katıldı. Fırat Üniversitesi Senato Salonu'nda bölge üniversiteleri rektörleriyle bir araya gelen Profesör Çetinsaya, toplantıyla ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Elazığ'da Fırat Üniversitesi'nde e, rektörlerimizle bir araya gelmekten, e, yüksek öğretimin sorunlarını ve üniversitelerimizin sorunlarını, Türkiye'nin sorunlarını konuşacak olmaktan dolayı son derece mutluyum.
Bölge toplantılarının bir zincir olduğunu belirten Profesör Çetinsaya, toplantılarda üniversite rektörleriyle birlikte yüksek öğretimin sorunlarını ve çözüm yollarını masaya yatırdıklarını ifade etti.
Bu üniversite bölge toplantıları bir zincir, bir süreç. iki bin on ikide göreve geldiğim ilk günlerden başlayarak bir dizi bölge toplantısı gerçekleştirmiştim. Konya'da, Mardin'de, Afyon'da, Sakarya'da, İstanbul'da, Erzurum'da, Rize'de ve Ankara'da olmak üzere ve yaklaşık olarak bütün e, üniversitelerimizle, rektörlerimizle görüşmeler yapmıştık. Yüksek öğretimin meselelerini masaya yatırmıştık. Çözüm yollarını masaya yatırmıştık. Ve iki bin on iki e, yılı içerisinde de bu toplantılardan edindiğimiz sonuçları, e, meseleleri, çözüm yollarını e, politikalara dönüştürmek için e, Yükseköğretim Kurulu'nda çalışmalar yaptık.
Toplantıların uygulayacakları politikaları rektörlerle birlikte kararlaştırabilmek açısından son derece yararlı olduğunu söyleyen Profesör Çetinsaya, iki bin on üç yılı boyunca bu toplantıların devam edeceğini de vurguladı.
Bu toplantılar diyebilirim ki son derece yararlı oluyor bizlere. Hem üniversitelerimizi tanımak, hem bütün rektör arkadaşlarımızla istişare edebilmek, hem de uygulayacağımız politikaları birlikte kararlaştırabilmek açısından. Bu geleneği ben iki bin on üç yılında da devam ettirmek arzusuyla tekrardan bölge toplantıları sürecini, zincirini başlatmak istedim.